Peki vulvada varis var, hemoroid de var.
<laughs>
Ee, hemoroid için genel cerrah mı gönderiyorsunuz hastayı?
Evet, hemoroid için genel cerraha gönderiyoruz.
İkisi bir arada. Yani aslında çok e, bu sağlık danışmanlığı önemli bir kavram.
Evet. Evet, evet.
Doğum sonrası ama eğer bu tip estetik kaygılar da varsa ve bu aile hayatını da etkiliyorsa e, ve kişinin bunun düzeltilmesi talebi varsa bir kere en doğru zaman ne zaman?
Etkiliyorsa, varsa.
Önce bunu hep bir konuşmak lazım değil mi?
Evet, evet.
En doğru zaman ne zaman? Yani kırkı çıkmak belki yetmeyecektir.
Evet, evet.
Değil mi?
Yani evet, evet.
Biraz daha beklemek,
Çünkü, o, çünkü emzirme dönemi girecektir.
yani emzirme de farklı bir dönem.
Ama kadın mesela dördüncü ayda emzirmeyi bıraktı. Altıncı ayda bıraktı, birinci senede bıraktı. Artık kadının emzirmeyle ilgili altıncı aydan sonra çünkü ek gıdalar gelebiliyor. İlaç alma serbestisi olabiliyor.
Evet.
Ama emzirirken yani bir ağrı kesici bile biz vermek istemiyoruz. O yüzden e, emzirme sonrasını beklemek ama bu sırada da doğru danışmanlıkla varisin nasıl oluştuğu ve e, kilo alması hali, çünkü biliyorsunuz e, bizim kadınlarımızın ilk üç ayda gebelikte ortalama yapılmış, Türkiye'de yapılmış bir çalışma var.
Emzirme sonrasını beklemek belki doğru zaman açısından. Evet, değil mi?
bir nokta üç kilo alıyor ilk üç ayda. İkinci üç ayda, hatta şöyle söyleyeyim, dört ile altı arası yok yok gebelikte dört ile altıncı ay arası o diyabetik dönemde altı kilo alıyor bir gebe.
Doğumdan sonradan bahsediyoruz. Ha, gebelikte. İkinci üç ayda daha çok alıyoruz.
Üçüncü üç ayda ise yani yedi ile dokuzuncu ay arası, aslında üç ay bile değil iki ayda dokuz buçuk kilo alıyor bir gebe. Aslında bu dokuz buçuk kilonun şöyle tarif ederler bize. Ben çok yemedim, yarısı ödem. Yani ödem dediğiniz şey aslında alınan kilolardan kaynaklanan.
Zaten kilolu hastalar da öyle der. Su içsem yarıyor der.
Evet, işte o bası, <laughs> aslında basıdan kaynaklı, konjesyondan kaynaklı ödem.
Ama yarıyor gerçekten. Doğru. Buradan bası oluyor. Doğumda kaç kilosu gider hocam bunun?
yedi kilo.